Yapay zeka geliyor. Gümbür gümbür geliyor ve çok da büyüyecek. İleride biz birçok işimizi yapay zeka ile yapıyor olacağız. Dolayısıyla çocuklarımızın yapay zeka ile tanışması kötü bir şey değil. Bu 1960'lı yıllarda bazı öğretmenlerin protesto edip de artık hesap makineleri kullanılmasın, biz istemiyoruz hesap makineleri sınıflarına girmesini, çocuklar işte çok kolaylığa alışıyorlar demek gibi bir şey. O yüzden şu anda çocuklar eğitimde de yapay zekayı kullanacaklar. Kullanmalılar. Ve kullanarak kendilerini daha geliştirecekler. Bizim yöntemlerimiz değişecek, öğretim yöntemlerimiz değişecek. Sınıf içindeki yöntemler yavaş yavaş yapay zeka ile birlikte de değişmek zorunda kalacak. Çünkü yapay zekanın halihazırda yapabildiği bir şeyi bu sefer biz çocuklardan beklememeye başlayacağız. Başka bir şey beklememiz gerekecek. O yüzden çocuklar bırakalım. Yetişkinler de, ebeveynler de aynı şeyi söylüyorum. Yapay zekanın yapabildiklerini yapay zeka yapmaya devam etsin. Biz onun üstüne bir şey koyarak ilerlemeye çalışalım. Aksi halde onu yasaklamak, onu kullanmayalım demek çok doğru bir yol olmayacaktır. Hatta bu konuda çocuklarınızla birlikte ekranın karşısında da yapay zeka ile birlikte de vakit geçirebilirsiniz. Prompt engineering diye bir şey var. Yani o promptları, o girdileri doğru bir şekilde girmeye çalışmak ve en etkili, en verimli cevapları almaya çalışmak da çok değerli ve bunu yapabilmek için de doğru soru sorma becerilerini çocuklara verebiliyor olmamız lazım. İşte asıl gelişmemiz gereken yerlerden bir tanesi de orası.